Penis damarlarındaki daralma tüm vücuttaki damarlardaki daralma gibi kolesterol yüksekliğinde, hipertansiyona bağlı olarak oralarda skleroz gelişmesi, yani kireçlenme olmasına bağlı olarak oluşabilir. Aynı şekilde diyabet dediğimiz şeker hastalığına bağlı olarak e, o bölgelerde, damarlarda tıkanıklık oluşabilmektedir. E, damar tıkanıklığının oluşması tabii ki hastada sertleşme sorunu, yani iktidarsızlık dediğimiz sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. E, bu tür sıkıntılarda e, günümüzde birçok tedavi alternatifi vardır. Bunlardan ilk başta ağızdan alınan ilaçlar, bunların yetersiz olduğunda e, yeni, teknolojik olarak yeni uygulanmaya başlamış E D bin dediğimiz penise şok dalga tedavisi, penise enjeksiyon tedavisi ve son seçenek olarak da penis protezi dediğimiz tedavi seçenekleri bulunmaktadır. Bu tedaviler içerisinde hastanın e, durumuna göre ağızdan alınan ilaçlar gerektiğinde verilebilmekte. Yan etkisiz bir tedavi seçeneği olan ve e, damarların daralmasına bağlı oluşan durumlarda damarlarda genişletilme potansiyeli olan ve yeni damar oluşumu sağlama özelliği olan E D bin tedavisi kullanılarak sertleşme sorununa bir avantaj sağlanabilmekte. E, artı enjeksiyon tedavisinde de yine aynı şekilde penise kan akımı artırılarak sertleşmeye fayda e, verilmektedir. Bunların yetersiz olduğu durumlarda da son seçenek olarak ameliyatla uygulanan penis protez tedavisi hastalığa uygulanarak sertleşme sorunu olan hastaların çözümü sağlanmaktadır.